Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. Bugün Rival yüz beşi inceliyoruz. Rival yüz beş Steelseries'den hesaplı ve iddialı bir R G B oyuncu faresi. seksen gram ağırlığa sahip, sağ elle kullanılan bir fare bu ve SteelSeries'in Kana modelinden esinlenilerek tasarlandığını söyleyebiliriz. Kaldı ki kutu üzerinde de bu belirtilmiş. Bilmeyenler için Kana, SteelSeries'in oldukça popüler bir modeli. Ergonomik şekli ve uygun fiyatı bu fareyi oldukça yaygın yapan iki faktördü. Kana'dan Rival yüz beşe tekrar geri dönersek, yüz beşte sensör olarak PixArt'ın S üç bin elli dokuz S S modeline yer verilmiş. Bu sensör maksimum dört bin C P I tarama çözünürlüğüne ve yüz kırk I P S hareket tespit değerine sahip. Bu da maksimum saniyede üç yüz elli beş santimetre hıza kadar hareketlerinizin algılanabileceği anlamına geliyor. Tuşlara gelirsek klasik altı tuş tasarımı görmekteyiz bu farede. Sağ ve sol tık tuşları, sensör hassasiyeti ayarlama tuşu, teker tuşu ve farenin sağ tarafına konumlandırılan baş parmağınızla basabileceğiniz ileri geri tuşları. Sağ ve sol tık tuşları yirmi milyon basım ömrü garantili Omron anahtarlara sahip. Tıklama sesi oldukça belirgin ve tok. Tuşların hareket mesafesi de tatmin edici. Fiziksel ölçüler bakımından orta boylu diyebileceğimiz bir fare bu. Yakın zamanda incelemiş olduğumuz ve linkine video açıklamalarından ulaşabileceğiniz Rival üç yüz S modeli yüz beşe göre oldukça uzun ve büyük kalıyor. Farenin tüm yüzeyi SteelSeries'in Black Soft Touch adını verdiği özel kaplamaya sahip. Parmaklarınızı yerleştirdiğiniz sağ ve sol kısımlarda pürüzlü ve benzeri farklı yüzey seçimine gidilmemiş. Bu fareyi diğer oyuncu fareleri karşısında biraz basit gösterse de maliyet odaklı bir seçim olabilir. SteelSeries Engine üç altında erişebildiğimiz detaylı fare özellikleri istendiğinde fare içindeki dahili hafızada saklanabiliyor. SteelSeries Engine üç uygulaması altında kaydedebileceğiniz iki adet farklı hassasiyet değerini programdan çıktıktan sonra bu tuşa basarak değiştirebiliyorsunuz. Değiştirebildiğiniz diğer ayarlar arasında Angle Snapping, rapor hızı, hızlanma ve yavaşlama seviyeleri bulunuyor. Bunun yanı sıra SteelSeries Engine üç size farenin tüm tuşlarını özelleştirme, makro atama ve bu değişiklikleri farklı profiller altında saklama imkanı tanıyor. Farenin R G B aydınlatmaya sahip olduğundan bahsetmiştik. Birden çok SteelSeries donanımına sahipseniz Prism Sync özelliği sayesinde tüm bu aygıtların R G B aydınlatmasını senkronize etmeniz mümkün. Teker çevresinde ve farenin arkasındaki SteelSeries logosu olmak üzere iki adet R G B L E D'e sahip bu fare. Bunlar ayrı ayrı kontrol edilemiyor. Ayrıca L E D'lerin renk değişimleri usulca değil, fark edilebilir adımlarla gerçekleşiyor. Eğer nefes alma ve renk değişimi gibi efektlerde belli belirsiz geçişleri sevenlerdenseniz bu durum hoşunuza gitmeyebilir. bir buçuk metre uzunluğundaki fare kablosu örgülü değil ve plastik kaplamaya sahip. Benzer fiyatlara bulabildiğimiz Kana'nın örgülü kablo sahip olduğunu düşünürsek beklentimiz bu modelde de aynısını görmekti. Nispeten küçük boyutları ve hafifliğine rağmen fare ayaklarının yerleşimi ve küçüklüğü sebebiyle hareket kolaylığı ve kayganlığı Rival üç yüz S kadar yüksek gelmedi bize. Bu tabii ki kullanım senaryosuna göre negatif yerine pozitif bir durum da olabilir sizin için.
Örneğin eğer fare kullanımında hızdan çok kontrolü tercih edenlerdenseniz bunu olumlu bulabilirsiniz. Kısıtlı bütçeye sahip olup ofis ortamları için üretilen muhasebeci faresi olarak da bilinen farelerden almak istemiyorsanız oyuncular için üretilen SteelSeries Rival S sizin için iyi bir seçenek olabilir. Ben Çağan Çelik, bu incelememizin de sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.